Motive Cuma'dan hepinize kocaman bir merhaba değerli gençler. Bugünün mottosu zor olabilir ama imkânsız değil. L G S bir dağ tırmanışı gibidir. İlk başta zirve çok uzakta görünür, nefesin kesilir, bazen geri dönmek isteyebilirsin, bunun gibi bir türlü sebep üretebilirsin. Ama adım adım çıktığında bir bakarsın en zor kısım geride kalmıştır. L G S sadece bilgi değil, aynı zamanda bir dayanıklılık testidir. Uzun bir süreç gerektirir. Her gün çözdüğün o yirmi soru aslında beynini senin biraz daha güçlendiriyor. Her yanlış seni biraz daha doğruya yaklaştırıyor. Unutma, sınav seni durdurmak için değil, seni büyütmek için var. Bunu zihninden çıkarmıyorsun değerli L G S öğrencisi. Bazen konular bu konuda üst üste gelebilir. Üslü sayılarla cebelleşirken kareköklü ifadeler çıkar, oradan denklemlere geçersin, fen bilgisinde basınç gelir, anlam bilgisinde görsel okumalar gelir, sözel zekalar gelir falan derken birden her şey karman çorman olmuş gibi hissedersin. İşte o anlarda kendini bir labirentte gibi hissedebilirsin. Bu çok normal ama bu labirentin çıkışı da var. Bunu unutmuyorsun. Her test bir ipucu, her tekrar bir anahtar olmuş oluyor. Ne kadar sabırlı olursan o labirentten de o kadar çıkış yakın olmuş oluyor. Bu süreçte sana bir mini görev veriyorum. Bugün bir dakikanı ayıracaksın. Geçen ay çözemediklerinle bugün çözebildiklerini hatırlamaya çalışacaksın. Ve gördüğün sonuç ne biliyor musun? Harika bir gelişim olmuş olacak. İşte bu aradaki fark senin aslında sessiz bir zaferin. Belki küçük bir adım gibi görünecek ama fark etmez. Dağlar da küçük adımlarla aşılmaya başlamıştır. Bunu unutmayalım. Peki yarın ne yapıyoruz? Bilgi Cumartesi'nde gerçekten tarih yazacağız. Çünkü inkılap tarihinde geçmişin gücünden ilham alaraktan bilgilerimizi tazeleyeceğiz. Kendine çok iyi bak.